Afitap kaybeden. Merhabalar, biz ev alışverişine geldik. Şimdi bakıyoruz neler var neler yok diye. Değil mi Neşe kız?
Evet anne.
Eee dalıkma. Tayfun nerede kayboldu? Hı? Bu alışveriş merkezinin ismini vermeyeyim de iki oda bir salon ayol. Aradım, <laughs> aradığımızı asla bulamayız. Nerede bizim o İstanbul'daki büyük büyük şeyler? Hı? Bir tane pervane buldum, yelpazeden kurtulum kız. Bunu alayım pervane bak. Basıyorsun. Ay baba hava. Ben bunu koyarım kabini kenara. Hı, mis. Yelpazeyi Neşe'ye göstereyim derken çantamı koymuşum oraya, unutmuşum. Sonra dedim ki çantam nerede? Hemen sonra buldular. Sus kasaya bırakmışlar. <laughs> Survivor'dan elendim. Tayfun beni eledi. Tayfun seni eliyorum. Ah ben elendim.
Şimdi ben mi elendim?
<laughs> Evet. Hadi bye. <laughs> Ay Survivor demişken Survivor'da kim birinci oldu? Bilen yazsın bana. Ay saçımı da benim böyle yaptım ters. Kim birinci oldu?